Çıktık gidiyoruz küçük canavarla beraber. Bugün aynı giyindik. Bugün şu an teleferik çalışıyor. Yiyeceğiz. Birkaç bir şey yiyeceğiz. 3-4 tane gezeceğimiz yer var zaten bu son gün. Dün akşam biraz ateşlendi kendileri beyefendi. O yüzden Kosova falan yapacaktık. 4-5 ülke daha yapacaktık. İptal ettik. Yarın Türkiye'ye geri dönüyoruz maalesef. Şimdi gezecek yerleri gezelim. Evet, böyle bir kuyruğu var. Bekliyoruz. Şu kuyruk bitsin. Sıradayız. Bakalım bu ne kadarmış. Ama sanki biraz hızlı ilerliyor gibi. O 5-10 dakika oldu buraya geleli. Yine bir daha uzun da arkaya doğru. Bakalım ne kadar sürede oraya varacağız. Arkaya doğru kuyruğa bakın. Daha da gidiyor. Daha 5 dakika oldu. Neredeyse girişe kadar geldim. Bakalım ne kadarmış. 7 lira yazıyor internette ama emin. Evet. Kart 2 lira. Biniş 5 liraymış. 12 lira para verdik. Bununla geri geleceğiz. Güzel. Su. Böyle bindik teleferiğe gidiyor. Yukarı doğru çıkacağız. Bir tek benim oğlum. Manzara güzel. Şöyle bir manzara var. Gölün üstünden geçiyoruz. Bayağı böyle bütün Tiflis'i görüyoruz. Şöyle. Hadi geldik. Kapı açılacak. Evet, şimdi kapı açıldığı gibi çıkacağız. Hemen çıkayım ki çocuğu alayım ben. Hop. Çocuğu aldım. Şimdi buradan çıkışımız var. Şöyle bir yere geldik. Gürcü Ana'ya doğru gidiyoruz şu an. Yani 5 liraymış. Ama git gel mi onu çözemedim. Onu da dönüşte göreceğiz artık. Geçebiliyoruz mu geçemiyoruz mu? Bakalım. Şu an buralara gezelim. Burası çok kalabalık. Dün burası bir de rüzgar var diye çalışmadı. Bugün çok çok kalabalık. Bakalım görelim. Evet, şimdi çıktık. Gürcihan'ın oradayız. Bu da şapkasını tutmuyor. Biraz değişik. Çok bir şey yok burada bu arada. Bakın sadece ağam şahım bir şey yok. Sadece ufak tefek hediyelik eşyacılar yapmışlar. Ondan sonra ne yapmışlar? Bir de bir iki tane kafe gibi bir şey yapmışlar. Ufak tefek. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Şimdi onları da göstereceğim. Burada maksimum harcayacağınız vakit 10 dakika. Bakalım ufaktan göstereyim ben size her yeri. Böyle Gürcihan'a doğru ilerliyoruz. Gürcihan'a şöyle görüyorsunuz. Önünden şimdi bir video çekeyim.
Ну, так и оно не действует с того периода после смены власти.
Şöyle manzara da böyle şu şekilde.
Вот это куполообразное здание. Это то, что его строили.
Gürcan'ı gördük. Bu kadar. Ya bu çocuk da şapkayı çıkartıyor. Beni deli ediyor. Neyse şimdi gölge biraz size var. Şey yapıyor. Çek yapıyor. Şöyle bir düzlük var. Yaklaşık 200 metre kadar düzlük. Sonra teleferikli olan şarkı sesi duydu. Çıldırıyor şarkısı. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. Evet, burada böyle bakın kafe tarzı bir yer var. Çaylar, kahveler. Böyle hediyelik eşyacılar var. Şöyle hediyelik eşyalar alabiliyorsunuz. Şöyle de bir manzara var. Şu karşıda kilise var. Büyük kilise, bakın gösteriyorum. Buraya birazdan gideceğiz. Sebama. Şöyle de bir manzarası var. Çok güzel. Bak şarkı duydu. Bu duydu bizimki. Hop hop. Şöyle. Şöyle. Bu kadar aslında. Çok da bir şey yok. Hemen şurası da teleferik. Buradan da geri iniyorsunuz hemen. Kısa. Şimdiki durağımızda ya karşı kilise ya da yemek yemeye gideceğiz. Herkes benim oğlana bakıp gülüyor. Benim oğlan da herkese gülüyor. Şöyle bir teleferiğimiz var. Bakalım dönüş paralı mı değil mi? O 12 liranın içinde mi? Ondan emin değilim. Bakayım hemen, paralıysa tekrardan bilgi vereceğim. Evet, bu gidiş dönüş fiyatıymış. Yani 12 liraya, 2 lira zaten kartın depozitosu var. 2,5 liraya çıkıyor yukarı. Yani git gel 5 lira. Gayet ucuz. Yok başka kart var. Yani binilecek ve gidilecek. Çok ucuz. Yani bir şey yok mu dersen bir şey yok ama olsun, manzaraya çıkmış oluyorsun. Yine idare eder. Şöyle bindik. Manzaramız şu şekilde. Böyle bak. Aa, güzel attı. Hiç görmedik ha. Görsek giderdik şuradaki çay bahçesine. Manzarası gayet iyi. Evet. Şimdi indik teleferikten. Vallahi git gel 12 lira bedava, ben size söyleyeyim mi? Bedavanın da bedavası yani. Ama ya yukarıda bir şey var mı dersen yok. Ama gelmişken kesinlikle binin. Eğer o metro kartınız varsa metro kartına direkt 10 lira yükleyip gidiş geliş 5 lira, yani 2,5 liraya denk geliyor. Gayet 10 numara. Şimdi bir sonraki lokasyonumuza doğru gidiyoruz. Burada meşhur bu haçapurici var. Haçapuri'ye yemeğe geldik. Oradan da kiliseye geçeceğiz. Şu an çocuk uyumaya çalışıyor. Ebru şapka düştü. Ebru.
Oradan da gidip kiliseye gideriz diye düşünüyoruz. Şu an çok sıcak. Çocuk da kucağımda uyudu. Yoruldum. Kaldık böyle. Burası şu an lokanta gibi ama haçapuri yapıyorlar. Bakın şöyle iki tane kola, iki tane su, bir tane de haçapuriye 16,40 verdim. Ne kadar ucuz olduğunu siz düşünün yani. Bayağı bu ucuz. Kolası zaten kocaman. Ama biraz internette okudum. Geç geliyormuş şey. Haçapuriler. Kadın da zaten söyledi. Burada içecekler de var. 3 liradan başlıyor kahveler. Aşağıda 8'den başlıyor. Burada 3'ten başlıyor. Burasını da göstereyim size şöyle. Şu şekil. Her türlü yemek var burada. Sadece haçapuri yok. Ev yemekleri de var. Çorba, patates püresi, meze. Ne isterseniz var. Her şey var. Her şey mevcut. Burası güzel bir haçapurimiz de gelsin de bakalım lezzeti internette denildiği kadar var mı? Çünkü ucuzdu burası yani normale göre. Normalde 25 lira 20 lira arasıydı haçapuri her yerde. Burada 10 lira. Çok iyi fiyat. Haçapurimiz geldi. Bir 40 dakika falan sürdü ama bekleme süresi biraz fazlaydı. Bir 40 dakika rahat bekledik. Ama inatla bekledik bunu yemek için. Şimdi bunu yiyip gideceğiz. Güzel bir şey ya. Yağsı yumurtası efsane. Kesinlikle deneyin buraya gelip de. Evet, şu an çıktık bakın mekan burası. Tam şurada metro istasyonu var, tam karşısı. İsmini vallahi ben de bilmiyorum. Haçapuri House, Haçapuri House tamam. Burası Haçapuri House. 16 liraya çok güzel doyduk vallahi. Haçapurimizi yedik. İkişer kola, ikişer de içeceğimizi içtik. Mis gibiydi. Şimdi bizim paşayı bekledik. Paşa da uyandı. Bir buçuk saat falan kaldık orada. Şimdi gidiyoruz kiliseye. Evet, geldik. Kilisemiz şöyle kocaman. Bayağı büyük. Şöyle göstereyim. Muhteşem bir görüntüsü var. İçeriden göstereyim. Şu giriş kapısı da çok iyi. Orayı da göstereceğim. Kat kat yapmışlar böyle. Evet, görüntüyü ve devasallığı görüyorsunuz. 0,5'u aldığım halde kadraja sığmıyor. Aşırı büyük ve güzel. Şöyle bir etrafını gezdik. Şimdi içeriye gidiyoruz. İçini gezeceğiz. Burası da Sameba Kilisesi. Sabame midir? Abi Ebru arkana bak. Samabe öyle bir şey. Samabe işte bir şey ya. Yazınca çıkıyor zaten. Öyle bir yer. Şimdi içini göstereyim, içini görün. Evet, kilisenin içi böyle. Şu an bir temizlik gibi bir şey var. Biz buraya en son geldiğimizde biz burada cenaze denk gelmişti. Cenaze görmüştük. Bakın bu duvarlarda normalde figür vardı. Hepsi kazımışlar. Tadilat var şu an. Yenilerini yapacaklar galiba. Şöyle her yere mum yapmışlar. Şöyle.
Burada da İsa var galiba. Şöyle abla mum yakıyor. Şu an turistik gezi gibi geziyoruz. Millet dua ediyor. Biz geziyoruz. Temizlik yapıyor. Şöyle böyle. Bakın burada çarmıha gerilen İsa var. İçerisi bayağı büyük, iyi. Şimdi bir de öteki tarafını çekeceğim. Orada da böyle peygamberlerin, yani onlara göre galiba peygamberlerin resimleri var. Tablosu var. Burada bakın bedava bir şey dağıtıyorlar ama Holy Water yazıyor. Şöyle. Baksana turistlere. Şortla girmek yasak. Beline şey bağlamış. Etek gibi geziyor şu an. Burada böyle toplu bir resim var. Ama büyük resimdekine işte tapıyorlar, ona dua ediyorlar. Şu an grup geldi. Burada da papa var. Papaz. Kapıda bir şey anlatıyor. Hintli bir kafile geldi. Çok kalabalıklar. Biz aradan sıyrılma peşindeyiz. Bayağı bak burada da hediyelik eşyacılar var şöyle. Çekeyim. Burada da bak buranın şeyi, hocası. Bize göre hocası. Şimdi hediyelik eşyalar var, onlara bir bakıyoruz. Güzel şeyler var ama. Hep şey böyle Hindistan, Hristiyanlar öyle bir şey. Fiyatlara bakar mısınız? Böyle dini yerlerin her yerde saplama yapıyorlar bu şekilde. 40 liradan başlıyor. Hindi'den değil. Yani dini her yerde sömürüyorlar arkadaşlar. Sadece bizde yok, her yerde var. Bak kapıyı öpüyor bir tanesi. Bak bu zorla kapıyı ötüyor. Kapıyı öpüyor, ne yapıyorsa anlamadım. Şimdi buranın giriş kapısı var. Bir de oradan göstereyim. Giriş kapısından daha güzel gözüküyor. Sonra zaten burası bitiyor. Bir sonraki durağımıza geçiyoruz. Evet, dıştan da görüntüsü bu. Şimdi şu aşağıya ineceğim. Aşağıdan daha bir net belli oluyor. Buradan çekelim bakalım. Şuraya bakar mısınız? Gayet iyi. Bu giriş kapısı şu an buranın. Bu da şimdi bakın size önden gösteriyorum. Böyle bir heybetli bir görüntüsü var. Burada da işte bu dayı buranın imamı gidiyor. Buranın imamı. Ama bak şöyle görüntüye bakar mısınız? Çok güzel ya. Buraya zaten gelmeme ihtimaliniz yok da buraya gelirsiniz. Burada hediyelik eşya şeyi var. Hediyelik para. 10 lira mıydı neydi veriyorsun. Böyle sana hediyelik para çıkartıyor. Şimdi onu da göstereceğim size. Bakın şurada.
Burada da 10 liraydı en son. Şu an kaç lira? Aynen 10 lira. Ben bunlardan almıştım. Ben de bunlardan var. Burası böyle. Gayet güzel duruyor. Ha, buraya kesin gelin. Banko. Burası da giriş kapısı. Şöyle bir yer. Burası bu kadar. Ama güzel bir yer. Kesinlikle az önce de söylediğim gibi 50. söylüyorum ama yine de tavsiye ediyorum. Gelin görün.
Buralarda kahve içmeye yerler var.
Şimdi güzel bir kahveci var burada. Oraya gidiyoruz. Ya da bir tane daha bir yer var da. Şeydi, adını unuttum ama bakalım bulursam şimdi telefondan söyleyeceğim. Oraya doğru geçiyoruz. Evet, şimdi Bolt çağırdık. Burada kronoloji abidesi var Gürcistan'ın. Oraya gidiyoruz. Bu şeyin önünden, katedralin önünden 14,5 şeye gidiyor. Nereye gidiyor? 15 vereceğiz de. Bir tane abla geldi. Abla kullanıyor şimdi. Şoförümüz abla, göstereyim. Zaten gözüküyor. Direksiyonda tersten. Şimdi gidiyoruz. Yarım saatlik yolumuz var. Yani yarım saatlik yola 200 lira gibi bir para veriyoruz. Türkiye'de sadece açılış 150 lira yani fiyatı. Siz düşünün. Türkiye'de bu yola gitsek 600-700 lira. Belki daha fazla. Burada 200 liraya gidiyoruz. Boltlar ucuz. Ya otobüsler de var çok ucuz, 1 liraya falan gidiyor da. O otobüsleri bulmak lazım da işte bilemiyorum. Denk gelirsek bindik birkaç şeye de. Şimdi gidiyoruz. Kronoloji abidesi, kadar konuşamadım. Kronoloji abidesine. Orası biraz serin olabilir. Az önce haçapuri yerken girdiğimizde günlük güneşlik. Yazda çıktı kış. Bir saatte ortalık karışmış. Biraz esiyor gibi ama bakalım göreceğiz. Şu an çıktık yola. Dönüş yok. Şimdi geldik kronolojim. Yok, kronoloji ne? Aa, unutuyorum buranın adını hep sürekli ya. Geldik işte ya. 14,5 liraya. Yaklaşık 40 dakika yol geldik. Bayağı da uzun bir yoldu. Yani 220 liraya bu kadar yol geldik ve bedava. Aşırı bedava. Geldiğimiz yerde şöyle göstereyim. Biraz kalabalık. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Evet. Geldiğimiz yer şöyle. Millet cayır cayır resim çekiniyor. Merdivenlere çıkacağız. Buraya ikinciye geliyorum. Daha önceki videolardan görenler olmuş. Şu dik bu yere çıkacağız şimdi. Evet. Şu manzaranın güzelliği. Eski mi değil mi? Vallahi araştırmadım. İkinciye geldiğim halde. Ne olduğunu da bilmiyorum. Eski mi yeni mi hiç bilgim yok. Ama yenidir diye düşünüyorum ya. Buraya tam tepe yapmışlar bakın. Şuradaki şeyler eski değil. Gördünüz mü? Demirler. Eskilik yok. Çok kalabalık. Ve mezuniyet var. Gittiğimiz her yer böyleydi. Her yer mezuniyet var. Millet böyle geziniyor.
Çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Herkesin üstünde ihtimal imzalı gömlekler. Şansımıza yağmur, rüzgar her şey başladı. Şöyle gösteriyorum bakın. Böyle de güzel bir yer. Burada şöyle bir manzara var. Zaten insanı şey yapan yer burası. Bakın. Aşırı iyi. Şöyle bir manzara. Şu mezunlardan bir kurtulamadık. Zaten her yerdeler. Bakın şu tarafta da yolun bu tarafında da böyle büyük binalar. Bak şehir merkezinde o kadar büyük binalar yok. Ama böyle geriye doğru insanlar hep böyle geriye taşımışlar. Hep geriye gitmiş insanlar bakın şu şekilde. Şöyle büyük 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 binalar var. Bu kadar büyük binalarla dolu değil. Burada ufak bir kilise var. Burası da az önce gösterdiğim yerin bir farklı lokasyondan görüntüsü. Yani buraya geldiğiniz zaman gidilecek yerlerden ikinci sırada bir yer yani ya banko gidilir. Burada zaten gidebileceğiniz 5 tane yer var. Yani buraya kesin gidilmesi gereken yer değil. Bir o eğik saat, bir o kilise, bir burası, bir teleferikle yukarıya çıkmak, bir de o şey küçük metrolar gibi var ya, filika mıdır, filika mı onunla yukarıya çıkmak. Başka da zaten gidebileceğiniz hiçbir yer yok. Buralar zaten yetiyor, anca geziyorsunuz. Burası için en güzel gün sayısı söyleyeyim ben size 3 gün. Bir de burada bir yer var böyle kafe. Kahvelerinizi şey yapıyor. Resminizi çizerek kahvenizi veriyor. Oraya gideceğiz bundan sonra. Detaylı gösteriyorum. Manzara böyle. Burada bir şeyler yazıyor ama hepsi Gürcüce. Hiçbir şekilde anlayamıyorum. Şöyle manzaraya bakar mısınız ya? Aşırı iyi. Manzara güzel bir manzara. Şimdi de buradan bir aşağı iniş var. Ha, burada da çok fazla bir vakit geçiremezsiniz. Maksimum 15 dakika. 16 olmaz yani. O derece küçük bir yer yani. Ama gelip görülmesi gerekiyor. Burada güzel resimler çıkabilir. Burası da böyle iniş yeri. Buradan deniyoruz. Manzaramızı son kez çekiyoruz. Bir de aşağıda çekeriz. Evet, şimdi çıktık o kronoloji abidesinden. Yine Bolt çağırdık. Şansımıza bir tane Bolt buraya yolcu getiriyormuş. Hemen geri dönüyoruz. O da 15'leri. Direkt tam bizim evin, otelin tam önünde. Gidelim bari oradan. Birkaç bir yer var. Markete falan uğrarız. Oradan da o kafeye gideceğiz.
Gibi bir sistem ya, mis gibi. 15 liraya bakın, tam meydan pazar var burada. Tam böyle meydan. Bizim otelimiz tam şurası arkamızda. Tam önüne kadar geldik ya. Aşırı iyi. Oğlan yine keyiflendi köpek görünce. O dediğim kafeye biz gittik ama videoyu açmayı unuttum. Portremizi bardağı çiziyor olan. Şimdi işte bitirdik. Bir markete girdik. Yarın zaten dönüyoruz. Videoyu kapatmak için açtım. Görüşürüz.